Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İkinci cümlede bir amaçtan söz edilmiştir. İlk takım elbisemi diktirmek amacıyla gittiğimde masanın üzerindeki renkli giyim kataloğu dikkatimi çekmiş, kataloğun sayfalarını karıştırmaya başlamıştım. Diktirmek için yerine amacıyla getirebiliyoruz. Evet, amaç cümlesidir. Üçüncü cümlede sayıp dökmeye başvurulmuştur. Tweed kumaştan mantolar, gabardin takım elbiseler, alpaka ya da kaşmir kumaştan paltolar, saten tuvaletler, şifon bluzlar, arka arkaya örnekler sıralanmış, sayıp dökme diyebiliriz. Dördüncü cümlede söyleşmeye dayalı bir anlatım kullanılmıştır. Takım elbiselere bakarken özellikle petrol mavisi bir kumaştan yapılmış olanı beğenmiştim. Bunun aynısını yapabilir misin Celal amca diye sorduğumda patronu olduktan sonra neden dikmeyeyim ki demiş ve ardından da eklemişti. Gerçi patronu kendim de çıkarabilirim ama kumaşını bulmak gerek. Karşılıklı konuşmalar var, söyleşmeye dayalı bir anlatım diyebiliriz. Beşinci cümlede bir tanım yapılmıştır. Patron kelimesinin terzilikte neyi ifade ettiğini yaşıtlarım bilir. Bilmeyenler için söz konusu elbisenin taslağıdır diye açıklayabilirim. Patron nedir sorusunun cevabı var. Elbisenin taslağı. Evet, tanım cümlesidir. Birinci cümlede çıkarıma yer verilmiştir diyor. Mahalle terzimiz Celal amcanın atölyesi hem caddeyi hem denizi gören iskelenin yanındaydı derken çıkarım bir sonuçtan başka bir sonuç elde etmedir. Bir sonuca ulaşmadır. Burada böyle bir yargı söz konusu değil. Bu yüzden doğru cevap A seçeneğidir.